Hep böyle romantik misin ya?
Olaylar böyle. O zamanlar öyleydim ya. Şimdi herhalde eşime sorsan ya da hani tanıyanlara sorsan o kadar demezler ya. Yani bir zamanlar.
Ama böyle hep bir sükun halin var senin ha. Böyle bir izleyen. Değil mi?
Bana beni anlat.
Seni... Vallahi bana beni anlat. Biz niye ne kadar eski tanıyoruz, neden tanıyoruz? Cem'e buradan sevgiler iletelim, Cem Yılmaz'a. Ee, Her Şey Çok Güzel Olacak filminde set paylaştık.
Sana ona dair de güzel bir e, anı anlatabilirim. Keşke sana bir hediye getirseydim ya.
Keşke.
Ben bilmiyordum.
Yollayabilirsin, kabul ederim sonrasında.
Olur ki ama şurada şu an koymak isterdim ya.
Evet.
Üzerimde bir şey de yok.
Bulursun belki bir şey.
Küçük Prens çok severiz yani.
Ben de.
Yani.
Evet.
Ya o her şey çok güzel olacak. Ee, konservatuvarda Hacettepe'nin kantinde oturuyorum.
Evet.
İkinci sınıf mıydım acaba o zaman? Cep telefonum çaldı. Cep telefonu da kimse de yoktu o zaman. Yani kolay.
Havalısın.
Yani Almanya'ya gitmişim böyle, oradan almışım böyle.
Ha.
Ee, telefonum çaldı. Alo. Merhaba diyor kardeşim. Ben Luisa dedi. <laughs> Luisa ne ya falan diyorum ben böyle, tanıyorsun.
Ay. Evet.
<laughs> Luisa mı falan, hani hayatta duymadığım bir isim falan.
Almanya'dan aldığım telefonumu Luisa arıyor. Gizemli, sinekten sonra ikinci gizem.
<laughs> Nokia'mda bir Luisa var. Ya e, merhaba, merhaba. Bizim bir sinema filmimiz olacak. Ee, Cem Yılmaz'la beraber biz sizi düşündük. Ben de şimdi bir yandan konuşuyorum ve kantinden aşağı bakıyorum etrafa, bu alana. Diyorum ki biri beni işletiyor bizim ekipten. Hiç düşünmüyorum gerçek olabileceğini falan. Öyle mi Luisa'cığım, neredesin bakayım, akşam yemeğinde istiyorsan oturalım buluşalım, kahve içerken konuşalım falan filan diyorum.
Aa, terbiyesiz.
Dalga mı geçiyor? Canım bak şu anda müsait değilim, bana başka teklifler geliyor şu anda, kapatıyorum diye kapattım telefonu. Çok ukala tavırlarla yani.
Aa, bu ne ya?
Evet, sanki on tane film çekmişim başrolde falan. <laughs> Hayatımda ilk defa <laughs> ilk aldım telefon.
Ama inanmadığın için yapıyorsun, yoksa sen böyle biri değilsin.
Tabii canım, Luisa diye birisi arar mı ya insanı yani?
Arar, ne de tatlıdır.
Çok tatlıdır valla, selam buradan da tekrar.
Evet.
Kapattım. <laughs> Böyle gülerek etrafa bakıyorum tekrar. <laughs> Luisa falan.
Luisa neredesin?
Sonra telefonunu Renda'dan aldım deyince, onu da tanıyorsundur.
Canım Renda. Ay ne güzel isimler andık bugün, sana da öpücükler.
Telefonu da Renda'dan aldım deyince, Renda adını hiç kimse bilmiyor. Hani o benim camiadan.
Dırın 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 dırın. Alo.
<laughs> Alo.
Luisa. Telefona arkadaşım baktı demin.
<laughs>
<laughs>
O ben değildim falan diye.
Ben değildim o.
Ee, neyse anlaştık bir şekilde ama çok ukala davrandı bana. Çok ters davrandı gerçekten.
Ah.
Ben İstanbul'a geldim. O kameranın karşısına geçtik. Hani deneme kamerası.
Ah.
Neyse işte kendimize anlatacağız. Evet Sinan, e, o ilk telefonu aldığın anı oynayabilir misin dedi bana.
Çok iyiymiş.
<laughs> Zaten karakter de ukala birisiymiş.
Evet.
Allah'tan öyle yırttık yani.
Evet.
Tolga naber? Hani, hı?
Evet, Tolga haber?
Öyle.
Benim için de her şey çok güzel olacak öyle. Daha yeniyim yani, küçücüğüm ve beni bir yapım şirketine yolladılar. İşte tabii tabii.
İlk filmi miydi senin de?
E, ve işte kast için çekim yapılacak dendi.
Hmm.
Beni bir odaya aldılar, bir tane sahne verdiler. Bunu oku, kameranın karşısında oynayacaksın dediler. Girdim, okudum. Ondan sonra beklettiler. Sonra bana dediler ki bu tarafa alalım sizi. Nasıl yani o tarafa alalım sizi? İşte sizinle çalışacağız filmde. Nasıl benimle çalışacaksınız filmde? Hayatımda bir ilk oluyor. Sonra bahçeye bir çıktım. Cem Yılmaz ve Mazhar Alanson duruyor bahçede. Hiç üstüme alınmıyorum tabii. Ne filmi olduğunu hiç söylemiyorlar çünkü. Ve sonra dediler ki işte Cem Bey'in yazdığı e, Mazhar Bey'le birlikte e, Allah rahmet eylesin Selim Naşit Özcan'la.
Of.
Canım, canım.
Çok güzel kadroydu zaten de yani.
Ve evet, yani öyle başlamak iyi oldu mu bilmiyorum. Bunu da senelerce Cem'e her gördüğümde söyledim. Yani o kadar çıtayı yüksek bir yerde tuttuk ki sonrası çok zor oldu.
Hep özlemini duydun değil mi sen de oraya dair o, o ilk.
Evet, evet,
Demek ikimiz de aynı filmde, ilk filmimiz o olmuş oldu.
evet, evet,
Ee, gerçekten çıta o kadar yüksekten başladı ki sonrasındaki hiçbir yapımın içerisinde o mutluluğu bulamadım.
evet olmadı.
Ömer Vargı, Mine Vargı, onlara da teşekkürler buradan.
Ben de aynı fikirdeyim. Ay Ömer Vargı, Mine Vargı hepsine.
Mazhar abiye dair de bir şey anlatabilir miyim?
Ya lütfen tabii ki.
Vaktimiz var mı? Hemen kısaca. Ee, şimdi ilk tecrübem ya sinemada, çok şey de bilmiyorum, acemiliğimi de biliyorlar. Kafa attığı sahne var ya bana, Mazhar Alanson'un.
Ya evet. Biliyorum ben bunu, anlat.
Sinan dedi. Evet abi. Oğlum sana bir kafa atacağım dedi. Lisedeyken bana bir kafa atmışlardı, o hınçla vuracağım oğlum sana dedi. Abi ya yapma ya, ciddi değil değil mi falan diyorum.
Lisede.
O sahne geliyor şimdi, kafa atma sahnesi. Ben her seferinde bir geri çekiliyorum. Gerçekten vuracakmış gibi. Tik yaptı bende.
Eyvah.
Zar zor tekrar tekrar da çekmiş olduk. Ee, buradan herkese, o yapımda olanlara, izleyenlere de selam olsun Mazhar abiye başta olmak üzere.
Gerçekten hepsine selamlar, sevgiler. Peki efendim. Aslında programın sonuna doğru geliyoruz. Ee, ama böyle hayatının şu andaki en büyük yıldızı baba olmak gibi görüyorum.
Evet.
Ee, böyle bir dönüp baktığında nasıl bir cümlen var bugüne kadar yaşadıklarına dair, bunu çok merak ediyorum. Ve ileriye dönük ne hayallerin var, bunu çok merak ediyorum.
Ee, geçmişte yaşadığımız her şeyin sebebi bugün için. Ah ettiğim çok şey var ama artık ah ettiğim her şey için de pişmanım. Ee, ah etmeye gerek yok. Var olduğun nokta geçmişin sebebiyetiyle var olduğun noktadır.
Evet.
O yüzden olduğum yerden çok mutluyum. Geleceğe dair de dedim ya, gerçekten iyi bir baba, iyi bir eş, daha iyi bir insan olmak istiyorum. Kırdığım, üzdüğüm insanlardan böyle helallik almak isterim her daim. Ee, Bir duruşumuz olmalı. Hakikaten aklımızla, ruhumuzla, kalbimizle hareket edip doğrunun peşinden gitmek durumundayız. Sen de biliyorsun içinde olduğumuz ortam içerisinde, yaşadığımız dünya içerisinde doğru gidebilmek çok zor. Ee, böyle edebi kelimeler kullanmak çok kolay ama bunu yaşayabilmek çok zor. Umarım ki kullandığım kelimeler kadar bu rahatlıkta bir hayatı dürüstlükle ve güzellikle yaşayabilirim. Geleceğe dair tek derdim bu.
Yani kelimelerinin arkasında olmak mı niyet?
Evet, doğru insan olmak işte ya.
Evet, konuşmak kolay oluyor dediğin gibi gerçekten. Ee, bu arada tabii e, tiyatro oyunu var mı? Onu da bir sormak isterim. Film var mı bu aralar? Bunları da bir sormak isterim.
Ee, tiyatro oyunu, bu sıralar teklifler geliyor tiyatro oyunu ama hem babalık sebebiyle hem de oynadığımız, şu anda içinde olduğumuz dizi nedeniyle yoğun çalışıyoruz çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Tiyatro benim için şu anda biraz zor zaman açısından.
Hı hı.
Belki daha ileride yine düşünebilirim. Ee, Sedef Şahin'le çok güzel bir oyun yapmıştık bu pandemi başlarında diyeyim.
Hı hı.
Dönme Dolap.
Evet.
Ee, yine o tarzda bir oyunu e, yani kabul edebilirim, oynamak isterim. Sinema dersek de Kadir Doğulu'yla bir film yaptık.
Sinema Kadir Doğulu'yla mı bir film çektiniz?
Ee, bekliyoruz bakalım artık vizyona mı girecek, kanala mı satacak? O Kadir Doğulu'nun inisiyatifinde olan bir şey ama kendi adıma orada canlandırdığım rolün izlenmesini isterim. Tepkisini ve eleştirisini almak isterim. Çünkü biraz farklı bir tip oldum benim için yani.
Öyle mi?
Biraz yaşımdan daha ileri bir karakter. Ee, ve film gerçekten, onu Kadir'e de söyledim. Yani çok ince bir çizgiden iki tarafa da meyilli diyorum. Belki buradan kızarlar bunu dediğim için ama işte o taraf, hangi taraf bence iyi olan tarafa, e, tepkinin ve eleştirilerin böyle gerçekten şaşılası bir beğeniyle geleceği tarafa düşecek diye düşünüyorum. Çünkü çok farklı bir komedi, absürt, kara komedi oldu.
Yani ya beğenilecek ya beğenilmeyecek gibi bir şey.
Ya beğenilecek ya beğenilmeyecek diyorum. Zaten her film öyledir ama bu film için biraz daha farklı bu.
Tabii. Bıçak sırtı bir şey yani.
Evet, yani oradaki tiplemeler, karakterler, hikaye, e, kurgu, mizah anlayışı, gerilim dozajı gerçekten farklı bir film çıktı ortaya.
Hmm.
Ben de çok merak ediyorum tepkileri. Kadir Doğulu için bunun dizisini yapmalısın diyorum, Mithat'ın dizisini. Ee, dizi tarihinde belki de en şaşırtıcı, en farklı karakter çıkar oradan.
Hmm.
Kadir Doğulu için söylüyorum yani.
Bakalım neler olacak zamanında göreceğiz.
Dur bakalım ne olacak.